Hepinize selam arkadaşlar. Ben Görkem. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün efsane bir videoyla sizin karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün Brawl Stars'a yeni gelecek karakterlere bakacağız. Arkadaşlar, bunu Brawl Stars yaptı. Biz de şimdi bakacağız. Yeni kostümler, yeni karakterler, bir de yeni harita gelecekmiş. Hepsini bakacağız. Bakayım nasıl olacak. O zaman ben başlayayım.
3, 2, 1. Draw!
Bu site bir şey yanlış ekledi.
What's that, little buddy? Tell me your last words.
Hayır, ne dedim?
I can't hear you.
Bana son sözlerini söylesene, duyamıyorum.
And welcome to Brawl Talk.
Brawl Talk hoş geldiniz. Oha! Oha! Arkadaşlar, yeni kostümleri gördünüz mü? Ben bittim. Şimdiden eğildim ben. Hemen batayım ben teta diyor.
Welcome to Season 6, the Gold Arm Gang.
And we are going back to our Wild West roots with Belle.
Tamam.
Belle is the chromatic brawler of
Arkadaşlar, bu Belle'miş. Belle bu sezonun travmatik savaşçımız. Arkadaşlar, bu travmatik savaşçımız. Yani görünüşü güzel. Ağzında altın diş var. Şu siyahı biraz Jessie'ninkine benziyor. Ne bileyim yani. Güzel karaktere benziyor. Neyse, ben başlayayım.
the season. She's an outlaw who likes to rob banks in any town she can find.
Bu uzakta arkadaşlar.
And she's a sharpshooter, and with her main attack, she attacks the target, and the projectile keeps bouncing back and forth among the enemies until they spread out.
Bayağı uzağa atabiliyor.
That's right. And for her super, she fires a special bullet.
Aynen öyle. Ve saldırısı özel bir mermi ateşi.
And after it hits the target, that target will take extra damage from any source.
Ultisini merak ettim.
And she's also getting a killer skin with the Brawl Pass, which is called Belle Goldhand.
Özel mermi diyor ama.
But don't worry, because we'll be safe
Bakın arkadaşlar, bu kostüm güzelmiş.
as long as we have the new Gunslinger Colt skin, which is the first one of the pass.
Oo, Colt'un kostümü. Colt'un kostümüne de bittim ben.
And we are also getting a bunch of Wild West skins with Marshal Ruffs, Misfortune Tara, Amber de la Vega, and Quick Draw Edgar.
Güzel.
But it
Oha ya. Arkadaşlar, bu sezon çok güzel olacağa benziyor. Ben bittim şimdiden. Bakın 10 saniye deyim. Bak.
And we are also getting a bunch of Wild West skins with Marshal Ruffs, Misfortune
Bak zaten Tara'nın bu kostümü süper.
Tara, Amber de la Vega,
Bak Amber'ın bu kostümü de bittiydi beni. Zaten bu Amber'ın ilk kostümü olacak. İlk kostümünün bu kadar güzel olmasını beklemiyordum ben açıkçası.
and Quick Draw Edgar.
But it doesn't stop there.
Edgar'ın da kostümü güzel duruyor.
In this Power League season, you'll be able to unlock Saloon 8-Bit as well as two exclusive
8 bütün kostümünü de hasret aldım ben. Aa bakın yanında bir şey var, gördünüz mü? Böyle yeşil gözlü bir şey var.
Profile icons.
And for Golden Week, we are getting Neko Bea and Gold Neko Bea.
Bea'nin kostümü çok güzelmiş. Neko Bea. Yani arkadaşlar kedi Bea kostümü. Herhalde. Altın Neko Bea kostümü diyor. Güzel ya.
Also in this update is Lantern Sandy and Do-It-Yourself Surge.
And Ryan, how about Archvillain Bea?
Great question, Danny. Archvillain Bea is our
Bu sezon Bea'nin 3 tane kostümü gelecekmiş. Yani arkadaşlar kostümü güzel Bea'nin, ben şeydim açıkçası. Diğer yani iyiydi bir ne bileyim. Ben bayağı sevdim. Yani bu sezon bence efsane olacak ya.
Supercell Make winner, and she will be coming in this update. But there's more. We have a brand new Supercell Make campaign for Nita's Summer Splash. So go check it out and design your own skin there.
Let's talk game modes, Ryan.
Our newest seasonal game mode is called
Knockout'muş arkadaşlar. Yeni sezon, yeni haritası, yeni sezon, yeni haritası Knockout'muş. Yani biraz şeye benziyor sanki ya. Elmas kapmaca benziyor sanki. Ama yani güzel harita. Sevdim ben.
Knockout. This is a best of three where you'll try to eliminate the enemy brawlers.
Now the twist is that once you eliminate a brawler, they don't respawn. So you have to deal with the situation with only two brawlers on your side.
Yani güzel bir de. Güzel bu sezon çok güzel.
Hey, Danny, have you heard about Squeak?
Squeak who?
The new brawler.
Belle doesn't
Squeak mu? O ne?
Squeak.
No! Squeak is the second brawler.
Oha. Oha. Squeak çok güzel. Abi bu nasıl bir kostüm? Beni benden aldı şahsen. Yani bayağı iyi. Söyleyecek bir şey bulamadım. Süper. Ben bayağı sevdim
It's coming in this update. He's part of Colonel Ruff's Star Force trio and an alien being that has evolved from the cumulative drool on Ruff's that's coming in this
Yalnız arkadaşlar, efsanevi mi, traumatik mi, destansı ne olduğunu söylemedi.
update. He's part of Colonel Ruff's Star Force trio and an alien being that has evolved from the cumulative drool on Ruff's dog toys.
That's true. And he throws explosive
Yalnız arkadaşlar bu Sprout baya yani şeydim çünkü atıyor bomba patlıyor. Yani şeyi biraz Bo'nun ultisine benzemiş ama baya iyi.
Ben yani bu karakteri oynarım.
Toys towards enemies, and the toys stick to walls and the brawler because of all the drooling.
That's right, and his super is a frag bomb that when thrown on the map occupies a large area and explodes.
Ultisi de güzelmiş.
So you'll have to be quick if you want to evade it.
It's gonna be released in May, and he will come with a mythic rarity.
Besides that, we're getting more animated pins
Güzel güzel.
And fast forward and rewind on replays.
And true gold and silver skins for Spike, Nita,
Spike, Nita, Jin, yani ne bileyim, güzel kostümler sanki. Altın kostüm de etmiş arkadaş. Altın ve gümüş kostümler geliyormuş. Yani ben ikinci hesabıma Spike'ı alırım büyük ihtimalle. Yani ben Nita pek oynayan karakter adam değilim. Karakter nereden çıktı? <laughs> Neyse. Açıyorum.
And Gene.
And Duo Showdown is coming to the map maker. So thank you for watching, and we see each other in June.
Bitti mi? Bu kadar.
Transition.
Hı.
Well, Danny, I'm so glad you asked because in this update, we.
Bekle, bu ne?
It's with a heavy heart that I announce that this will be my last Brawl Talk.
Ne?
I've taken a new role at Supercell as the community lead overseeing all games.
Hayır.
I've been on the Brawl Stars team for nearly 4 years, from beta through global launch.
Arkadaşlar. Gidiyor mu bu? Özleyeceğim be. Gidecekmiş. Neyse arkadaşlar, o zaman bir videomuzun da sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü arkadaşlar efsane bir diş şarkısı geliyor yani. Hasta olsanız. Bir sürü sözü YouTube'a deşidim yani. O zaman arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Elinizde kalın, sağlıklı kalın, bizimle kalın. Bay bay.